Evet. Biraz önce artık telefonumuzun şarjı bittiği için tekrardan farklı bir telefona çekim yapacağız. Emirhan uzaklaştırıyor bu topu. Gerçekten şu anda bugün oldukça hazırlıksız ve kötü şartlarda yakalandık. Tripodumuz yanımızda değil. Zaten maça geç kaldık. Yetişememiştik. İlk yarısını neredeyse çekemediğimiz bir maç oldu. İkinci yarısında 2-2'lik skora denge var. İyi girdi orada Deniz araya Emirhan. Deniz. Şimdi anlaştılar Emirhan. Emirhan terse iyi bir top çıkarttı aslında. Aldı orada Ahmet. Bıraktı arkada Kenan'a. Kenan çekti. Çok da güzel çekti. Vuruşu nefis bir gol Kaptan Kenan. Skoru 3-2'ye getiriyor. Selimiye can veriyor. Gerçekten nefis bir toptu. Önce Emirhan'la başladı pozisyon. Emirhan çok iyi taşıdı ön bölgeye bu topu. O bölgede Ahmet indirdi. Ahmet'in indirdiği topu Kaptan Kenan çok iyi gördü. Köşeye nefis bıraktı ve takımı 3-2 öne getiren golü atmış oldu. Selimiye Spor'a da can vermiş oldu bu dakikalarda. Çok güzel bir dakikada geldi diyebiliriz bu gol. Gerçekten biz de bugün çekimde zorlandığımız dakikalardı. Ama gerçekten bu golü çektik. Bunun için de çok mutlu olduğumuzu söyleyebiliriz. <clears throat> 1-0 mağlup başladığı müsabakayı 3-2'ye getirdi.
Kavga çıkarabilir, ben söyleyeyim.
Evet, şimdi bu dakikalar çok önemli tabii. Şimdi artık gol yedikten sonraki bu dakikalarda rakip takım da artık beraberliğe getirmek için mücadelesini devam ettiriyor olacak. Alihan o bölgede. Şimdi almamız lazım o topu o bölgeden hemen bir an önce. Bastık, bir herhangi bir şey yok. Evet, temiz ama ne oldu, birbirimize girdi gibi olduk. Serkan orada evet iyi tuttu topu. Serkan'a kaptırmış olduk şimdi. Yine etkili geliyor, karşılıyoruz. Girdi Serkan, yine gitti, söktü aldı o topu. Bravo Serkan. Şimdi Emirhan. Emirhan bir kere daha ön bölgeye taşıdı. Orada Ahmet zorluyor ama 3 tane de rakip takım oyuncusu var ama Ahmet yine de zorluyor. Şimdi evet, o da yoruldu tabii maçın başından beri. Etkin bir hava var, soğuk bir hava var. İçeriye taşımaya Deniz'in müdahalesi. Emirhan orada bölgede boş kaldı top. Kaptan, aferin, bravo kaptan.
Bravo.
Kaleci Engin'e kazandırdı.
Hocam şimdi bitirebilirsin maçı.
3-2 oldu skor. Selimiye Spor'umuz 3-2 öne geçti. Gerçekten zorlandığımız dakikalardı.
Ben dönmez dedim ama. Ben de nereden döndü?
İlk yarısı kötü geçen bir maçtı.
Yani.
Yani skor olarak kötü geçen bir maçtı bizim adımıza. 1-0 yenik kapatmıştık. Sonra bir sürpriz penaltı golü yedik. Bir baskı sırasında yapılan hata sonrası Serkan zorluyor bu arada mücadeleyi. Ama skor çok çabuk 2-1'e geldi. Hemen cevap verdik. Genç oyuncumuz Deniz'de bu cevabı verdik ve şık bir golle verdik bu cevabı. Daha sonrasında 2-2'ye gelen bir Şimdi bir oyuncu değişikliği daha var orada. Oyuna Ahmet çıkıyor ama kimin girdiğini göremiyorum henüz. Oyuncu değişikliklerini de tamamlamış oldu ama Tuna, evet Tuna geldi, görüyoruz. Oyuna dahil oldu. Selimiye Spor oyuncu değişikliklerini de tamamlamış oldu diye düşünüyorum. Sayma arkada boşluk var. Aman Saffet, evet taça kadar uzaklaştırdı bu topu. Şimdi gerçekten çok önemli dakikalardayız. Artık 3-2 öndeyiz. O bölgede ama çok da iyi oldu bu. Out kararı geldi. Bir anda bir hata mı geldi dedik orada Kenan'dan ama rakibe çarpan topu out'a kadar gitmiş oldu. Evet, önce Deniz'le skoru 2-1'e getirdik ikinci yarıda. Sonra Ahmet'in 2-2'ye beraberliğe getiren golü vardı ve Kaptan Kenan gerçekten nefis bir gole imza attı diyebiliriz. Ve 3-2 öne geçirmişti. Serkan kovalıyor bu arada. Serkan hızlı bir oyuncumuz ve orada ve evet şimdi rakip takım kullanacak bu taç atışını. Evet şimdi Serkan geldi orada, bravo. Doğukan'dı galiba. Şimdi devam edildi. Deniz aldı. Deniz kimseyi göremeyince dönmek zorunda kaldı. Kaptan Kenan da geriye kadar geldi. Baran çıktı çünkü sanırım. Ön tarafa Kenan geriye geldi şu anda. Saffet'ten nefis bir top Deniz'e. Deniz ortayı yapar, kesti ama rakibe çarptı bu top. İyi geldik oraya kadar. Saffet boş olduğu bir yerde. Gitti Baran orada hemen aldı topu. Baran Deniz'den tekrar sol tarafta Saffet, sanırım o iyi geçti rakibinde. Saffet yine. Saffet zorluyor orada rakibi hataya ama out kararı gelecek. Bir taç alma beklentisi oldu. Taç için sanırım en azından. Ama artık dakikalarda azaldı. 3-2. Aferin, orada iyi bir müdahale geldi. Doğukan'dı sanırım o. Ve maç bitiyor. Selimiye Spor'umuz gerçekten gerçekten bu zorlandığı bir maçta 3-2 galip ayrılıyor sahadan. Altın değerinde bir 3 puan alıyor diyelim. Bu zorlu deplasmandan puan çıkartıyor ama müthiş bir geri dönüş yaşadı gerçekten. Tebrik ediyoruz Selimiye Spor'umuzu. Skoru da 3-2'ye getirdi. Kaptan Kenan'ın golüyle Kartallar takımı Karşısında deplasmanda 3-2'ye getirdi ve 3 puanı aldı. Altın değerinde bir 3 puan aldı bu müsabakadan. Evet, görüşmek üzere diyoruz. Yayınımızı kapatıyoruz. Skor 3-2 Selimiye galibiyeti ile sonlandı bu müsabaka.